Gıda ile ilgili bir şöyle bir sakinleşme var.
Başladı mı? Bir sakinleşme var.
Başladı. Emtia fiyatlarında bir sakinleşme var. Bizi en çok etkileyen petrolde bir sakinleşme var.
Petrol düşüyor dediniz.
Bunun üzerine enflasyondan artık rahatsızlık duymaya başlayan bir e, toplumsal beklenti oluştu. Bu çok önemli. En önemli kısmına geldik. Enflasyonla mutlaka mücadele etmemiz lazım. Burada iç ticaret çok canlı. Bu canlılığı bir miktar e, frenlemelerle, bir takım adımlarla hafifletmeye çalışıyoruz. Gelir ortaklığı senetleri çıkardık.
Tasarrufa yönlendirmek istiyorsunuz.
Tasarrufa yönlendirmeye çalışıyoruz. E, altın tasarruf sistemini geliştirdik. Kur korumalı mevduat bence çok başarılı bir uygulama ve e, maliyetlerine baktığımız zaman Türkiye'nin kaldırabileceği ve önümüzdeki süreçte önünü açmasına, öngörülebilirliğini sağlaması açısından çok önemli bir e, sonuç doğuran kur korumalıdaki e, varlığın halen aynı seviyede devam ediyor olması artışlarının iyi bir e, şey e, trend çizmiş durumda. E, bütün bunlarla baktığımız zaman e, işte bugün iki virgül otuz yedilik e, artışa da şın kırılımlarına gittiğimiz zaman bizi etkileyen e, bir tarafta ulaştırma, öbür tarafta gıda fiyatları. İşte bunların da e, petrol fiyatlarının düşmesiyle dengelenmesi biz de enflasyonla ilgili baskıyı azaltacak. Şimdi hep kullandığım bir şey var. Aralık ayından itibaren bir düşüş trendini net olarak göreceğiz. Bu baz etkisiyle olacak elbette ki. Ama e, baz etkisiyle olması enflasyonla mücadelemizin e, kararlı bir şekilde devam ettirilmemesi anlamına gelmez. Biz şu anda attığımız adımlarla enflasyonun engellenmesi yönünde önemli adımlar atıyoruz. Ee, ve e, özellikle de son iki ayda piyasa bunu da hissediyor. Hı hı. Toplumsal e, beklentiler ve ataletin oluşmasına karşı da gerek iş dünyasından gerek toplumdan da evet biz enflasyonla mücadele etmeliyiz şeklindeki e, e, bir duygunun oluşması, e, harcama limitlerinin artık tamam, yani stoklar yapıldı, e, önceden alınacaklar erkene çekildi, bunlar da tamam. Bundan sonrası enflasyonun daha kontrollü bir şekilde gitmesi ki iki virgül otuz yedi inşallah beşte, bugün iki virgül otuz yedi, önümüzdeki ay yani bu ay Ağustos ayında bir miktar daha bir olacak.
Geçen ay dört doksan beşti değil mi? Bir yarı yarıya. Öyle mi? Daha düşük bekliyorsunuz.